Herkese merhabalar, ben Limon Bey. Bugün sizlerle beraber Playing with işte bomba oyunu oynuyoruz. Lan! Ben bu oyunu küçükken arkadaşlar çok oynardım.
Çok değişik bir oyun arkadaşlar.
Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyoruz bak. Hız, yeni bir bomba. Artık şöyle bir şey yapabileceğiz. Lan! Ölüyordum, gördün mü?
Evet. Yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor.
Hazırlanıyor. Hadi.
Hazırlanıyor. Mükemmel bir patlatış.
Mükemmel bir patlatış değil mi?
Evet.
Oba, bir bomba daha. Gel gel. Lan! Canıma susadım. Evet, öldüreceğim. Gel gel. Öldürdüm arkadaşlar. İlk tur başarılı. Ben yeni quick.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz.
Yok lan, dur, daha var.
Herkes şaka şaka.
2 ve level 2. Lan.
Şaka lan şaka, güldü.
Şaka lan şaka. Bildi.
Ananı, kendimi öldürüyorum. Al sana bombe. Da git be ulan.
Yola benzin koymuşlar ya.
Oba, ben şunu alırım abi. Bir taş daha 5 kuş.
Taşla 5 kuş.
Ölümden döndüm arkadaşlar. Evet, buraya gelmez.
Ben bir saattir seni kırmızı zannediyorum.
Öldüm yani o zaman. Haritadan attım bombayı.
Dünyada birlik.
Git. Az öte. Ananı. Yem.
Bombayı bu taraftan attın. Diğer tarafa geldi.
Doymadınız. Aha, ayakkabı hemen çalmalıyım. Ehehehe. Oba.
Hırsız var.
Buldum.
Limon Bey, Roblox.
<laughs>
Roblox istiyoruz, Roblox.
Tamam kardeşim, fareyi bir versin.
Ha? Bro.
Kardeşin nerede?
Şey, kendi odasında. Hop, yeni bir dinamit daha aldım. Ananı, kendimi öldüreceğim. <gasps>
Ben pembeyi tutuyorum.
Aa, kendimi öldürdüm.
Derim ben pembeyi tutuyordum. Ah.
Bir kişilik herkes olsun 3. level. Bu ne? Lan yanlışlıkla kötü bir oyun açmışım. Gel kardeşim gel de patla. Lan. Anne. Gel. Hop tekme atabiliyorum. Al. <laughs> Oh teşekkürler benim için patlattığınız için yavrucaklarım. Ah alırsın başını. Oraya gitmem lazım. Başını alırsın. Hayır. Ya o benim emeğimdi ama ananın.
Evet arkadaşlar, neden Limon Bey saçma oyunlar çekiyor?
Çünkü farem yok.
Biz de bilmiyoruz. Fare her şey değildir.
Lan oyun oynamak istiyorsan öyledir.
Git mesela PUBG oyna.
Faresiz.
Evet.
Geç. Aga be, öldürdüğümü sanmıştım. Hayır. Help me. Al. Kahrol düşman, al sana bombe.
Allah'ım ya.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Ya ben nasıl 66 abone falansın ya?
Pat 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 pat.
Kesinlikle 30 tanesi arkadaş, aile, akraba falan.
Oba.
Kesin.
Anam kendimi öldürüyordum ya.
Evet arkadaşlar, ben şu anda Limon Bey'i izlemiyorum. Neden? İzlemek istemiyorum. Selam TR Spark. Selam, selam TR Spike.
Yeah boy, kazandım. Hadi son bir de 2 player girelim. 3 options olsun, 4 olsun. Ben sadece birini oynayacağım lan.
Bir dakika bulacağım. Koyma tuşu değişmiş. K olmuş.
Kırmızı gidiyor.
L olmuş. Hayır, kırmızı yaşamalı. Yaşatacak şeyler yaptım kırmızıyı. Lan.
Öbür dünya adama.
<laughs> Ana! Help me! Let me out! Little girl, let me out!
Türk kornası gibi adamın sesi.
Kimin kocası? Lan kovaladı beni benim. Anam anam anayım.
Var ya.
Aaaa! Saldırın.
Sen sana bir şey yapacağım. Çok güzel bir şey.
Kahrol düşman. Anam. Lan git.
Al sana bombe.
<laughs> Kahrol düşman.
Al sana bombe.
Moru da öldürdük. Öldürememişiz.
Arkadaşlar bedavadan izliyorum.
Ben de.
Lan zaten izlemek bedava. Bedavadan abone de oldun mu bari?
Hayır.
Git. Lan niye bedava abone olmak? Lan anam, kendimi patlatacağım galiba. Öl. Öl lan öl.
Bir dakika lan, bir şeye bakacağım. Çok pis merak ettim.
Abone olmak paralı mıdır? Oh, yeşil öldürdük.
Hayır.
Al.
Limon Bey salak.
Oyunum dondu. Kendimi öldürdüm.
Arkadan Roblox oynayan ben.
Ben de oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bu elde yendim. Gördünüz, ben mordum. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoya 10 like gelmezse sürekli...
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelmezse Fireman 2 oyunundan sonsuza kadar gelecek. Ve bye bye.